Sovyetler Birliği, resmi adıyla Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, Lenin önderliğindeki Bolşeviklerce 1922 yılında kurulmuştu. Sovyetler Birliği'nin batısında Norveç, Finlandiya, Baltık Denizi, Polonya, Çekoslovakya, Macaristan ve Romanya, güneyinde Karadeniz, Türkiye, İran, Afganistan, Çin, Moğolistan ve Kuzey Kore yer alıyordu. Birliğin başkenti Moskova, para birimi ise Sovyet rublesiydi. 1985 yılında iktidara gelen Mihail Gorbaçov'un başlattığı ve 6 yıl süren reformların ardından 1991 yılının sonunda Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği resmen dağıldı. Birliğin dağılmasıyla toplam 15 farklı cumhuriyet bağımsızlığını ilan etmiştir. Bu ülkeler Azerbaycan, Belarus, Ermenistan, Estonya, Gürcistan, Kazakistan, Kırgızistan, Letonya, Litvanya, Moldova, Özbekistan, Rusya, Tacikistan, Türkmenistan ve Ukrayna'dır. Bu videoda varsayım bir senaryo kurup Sovyetler Birliği tekrardan kurulsaydı nasıl bir yapıya sahip olurdu onu inceleyeceğiz. Ülkenin nüfusu 301 milyon 153 bin 544 kişi olurdu. Bu rakamda Sovyetler Birliği'ni Çin, Hindistan ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ardından en fazla nüfusu olan dördüncü ülke yapardı. Ülkenin yüz ölçümü 22 milyon 402 bin 200 kilometre kare olurdu. Bu rakam Sovyetler Birliği'ni yüz ölçümü bakımından dünyadaki en büyük ülke yapardı. Böylelikle Sovyetler Birliği dünya yüz ölçümünün 6'da birini kaplardı. 1 milyon 782 bin 260 kişilik aktif asker sayısıyla Çin'in ardından dünyadaki en büyük ikinci orduya sahip olurdu. Ülkenin toplam dış borcu 1.1 trilyon dolar olurdu. Bu rakamda Sovyetler Birliği'ni en çok dış borcu olan 14. ülke yapardı. 12 milyon 410 bin kişilik nüfusuyla ülkenin en kalabalık şehri Moskova olurdu. Ülkenin en yüksek noktası 7495 metre ile Somoni zirvesi olurdu. Ülkenin en büyük gölü 389 bin kilometre karelik yüzölçümüyle Hazar Denizi olurdu.
Bir videonun daha sonuna geldik. Ben Niyazi Şentürk. Yeni bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.